Herkese merhabalar. Benim badem gözlü miniklerim nasılmış bugün? İyi, süpersiniz. Ay bu çiçekte de bir hareketlilik var. Çok sevindim iyi olmanıza. Bugün düşündüm taşındığım size çilekli dondurma masalını anlatmaya karar verdim. Biliyor musunuz bu masalı? Hayır Masalcı amca. O zaman başlayalım mı? Evet. Oyuncu maymun. Duydun minik dostlarımızın tatlı seslerini. Hadi doğruca kampımıza git ve kamp ateşini yak. Biz de hemen geliyoruz, hem de yeni yeni konuklarımızla. Evet, kampımıza hoş geldiniz. Oyuncu maymun, kampımız yine sıcacık olmuş. Çok teşekkür ederiz. Yon yon. Bugün yanımızda İlknur Hanım, kızları Defne ve ablası Elanur var. İlknur Hanım hoş geldiniz. Çok şıksınız. Hoş bulduk Masalcı amca, çok teşekkür ederim. Defne, hoş geldin minik prenses. Biliyor musun, bana gönderdiğin videoya bayıldım. Her gün izliyorum. Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk Masalcı amca. Masalımı çok sevmiştim. Ben de masal için teşekkür ederim. Mükemmelsin Defne. Ve Elanur, hoş geldin sen de aramıza. Kocaman bir kız olmuşsun ama kardeşini yalnız bırakmamışsın. Tebrik ederim seni. Teşekkürler Masalcı amca. Birbirimize çok bağlıyız kardeşimle. Süpersiniz gerçekten. Bayıldım size. Hadi masalımıza geçelim, sözü fazla uzatmayalım. Nasıl başlıyorduk masallarımıza? Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok çok uzun yıllar önce, çok uzaktaki bir kasabada daha elektrik icat edilmemişken ismi Asya ve Kaya olan iki küçük kardeş yaşarmış. Bu kardeşler bir de ikizmiş üstelik. Bu kardeşlerin anneleri Elif çok güzel yemekler yaparmış ve babaları Tom ile birlikte ailecek her sabah kahvaltılarını yapıp öyle çıkarlarmış dışarıya. Çünkü kahvaltı günün en önemli öğünüymüş. Bir gün Asya ve Kaya anneanne ve dedelerine ziyarete gitmeye karar vermişler. Ve iki kardeş düşmüşler yola. Anneannelerine Bibi, dedelerine ise abi diyorlarmış küçüklükten kalma alışkanlıkla. Asya ve Kaya Bibi'nin evine giderken yolda bir çocukla karşılaşmışlar. Çocuk bir ineğin peşinden koşuyormuş, elinde de koca bir kova çilek varmış. Bir süre sonra çocuk ineği yakalamış nihayet ve kovayı önüne bırakıp sevmeye başlamış ineği. İnek de bir yandan çilekleri yemeye başlamış. Bizim ikizler yavaşça çocuğa yanaşmışlar ve sohbet etmeye başlamışlar. Anlat bakalım çocuk, neden ineğin peşinden koşuyordun sen? Demiş Asya çocuğa dönerek.
Çocuk da demiş ki,
Sevgili arkadaşlarım, benim adım Kerem. Ben çileği çok seviyorum. Ayrıca sütü de çok seviyorum. Ama şu çilekleri bir türlü ezip de sütün içine ekleyemedim. Ben de ineğime bol bol çilek yedireyim ki sütü çilekli olsun diye uğraşıyorum
demiş. Asya ve Kaya gülmüşler.
Hiç öyle bir şey olur mu?
Demiş Kaya.
Eğer yediklerinin tadı süte geçseydi sütün tadı çimen gibi olmaz mıydı? Düşünsene
demiş. Ve Kerem de hak verince hep birlikte başlamışlar gülmeye. Tam onlar gülerken krallık askerlerinden birisi gelmiş ve bir duyuru yapmaya başlamış. Duyduk, duymadık demeyin. Krallığımızda bir yemek yarışması düzenlenecektir. En ilginç yiyeceği yapan kişiye bir kese altın hediye edilecektir. Duyduk duymadık demeyin. Asya bu duyuruyu duyunca aklına birden bir fikir gelmiş.
Sevgili arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Kerem'in yapmaya çalıştığı şey bir içecek. Ama ya biz bu içeceği yiyecek haline getirirsek? Düşünsenize, çilek ve süt gerçekten çok güzel olur. Bunu bir de yiyecek haline getirirsek bence biz bu yarışmayı kazanırız
demiş. Üç arkadaş başlamışlar düşünmeye. Kaya demiş ki,
İçine un ekleyelim, pasta gibi olsun, ne dersiniz?
Kerem bu fikri pek beğenmemiş.
Hmm, o zaman kek olur o, çilekli kek. O zaten portakallı kek diye bir şey var. Çok ilgi çekmez ki. Çileği süte ekleyebilsek deneye deneye ortaya güzel bir şeyler çıkartabiliriz bence
demiş. Asya'nın aklına hemen çileği ezmek gelmiş. Koşarak taştan yapılmış bir havan getirmiş Bibi'nin evinden. Üç kafadar başlamışlar çilekleri ezmeye. En sonunda da çok yumuşak bir hale getirmişler. Kerem de koşarak hemen ahırdan süt alıp gelmiş ve yavaş yavaş eklemeye başlamışlar, karıştırarak. Ama sonuç çok iyi olmamış maalesef. Bizim afacanlar biraz şeker eklemişler bu sefer ve tadı gerçekten çok güzel. Tarihteki ilk çilekli sütü onlar yapmış böylece. Ama hala bir yiyecek yapamamış bizim afacanlar. Onlar uğraşırken yavaş yavaş hava kararmış ve hızla soğumuş birden. O arada Kaya tekrar sütten bir yudum almış ve süt soğuduğu için tadı çok daha güzel olmuş. Asya ve Kerem'e dönerek,
Arkadaşlar şunun tadına bir bakın, soğudukça nasıl güzelleşti
demiş.
Asya ve Kerem de sütten içince gerçekten çok beğenmişler. Asya işte o anda ne yapmaları gerektiğini bulmuş.
Sevgili arkadaşlar, eğer biz bu sütü katılaşana kadar soğutursak o zaman yemek olur değil mi? Ama şu an yaz mevsimindeyiz. Bizim bu sütü dondurabilmemiz lazım ki yiyecek kıvamına gelsin. Maalesef bunu da şu halde yapamayız,
demiş. Kerem birden atılmış söze.
Kar perisi benim arkadaşım. Hadi onu çağıralım. O bize yardım eder,
demiş. Başlamış kar perisine seslenmeye.
Kar perisi, kar perisi, lütfen duy benim sesimi,
derken birdenbire kar perisi belirmiş gökyüzünde ve yavaş yavaş yanlarına inmiş. Asya kar perisine tam olarak ne istediğini anlatmış ve kar perisi sihirli asasını sallayarak kardan bir kulübe yapmış hemen oracıkta. Bizim afacanlar da koşarak sütü kulübeye koymuşlar ama o da nesi? Süt birdenbire donuvermiş. Bizim afacanlar deneye deneye en sonunda bir formül bulmuşlar. Sütün içine biraz da salep eklemişler ve yılmadan denedikleri için çok güzel kıvamda bir yiyecek elde etmişler. Sonra üçü birlikte düşünerek bu yiyeceğe bir isim bulmuşlar. Dondurma. Tam yarışma günü gelmiş çatmış, bizim afacanlar da dondurmalarını almışlar, gitmişler saraya. Herkes mükemmel yiyecekler hazırlamış ve jüri hepsini tadarken çok beğeniyormuş. Ama diğerleri normal yiyeceklermiş sadece. Ve sonunda sıra bizim afacanların dondurmasına gelmiş. Jüri tadına bakar bakmaz bayılmış bu tarife. Diğer yiyecekler hep sıcakmış ama bu icat gerçekten çok ilginç ve çok güzelmiş. Herkes hayran hayran yemeye devam etmiş ve sonunda da bizim afacanlara ödülü vermeye karar vermişler. Kral Asya'yı yanına çağırarak "Söyle bakalım, nedir bu yiyecek? Nasıl aklınıza geldi?" diye sorunca da Asya olanı biteni tek tek anlatmış. Kralsa halkına dönerek "Sevgili dostlar, bakın çocuklarımızın hayal güçlerini asla sınırlamayın. Kendilerini kutluyorum. Ayrıca denemekten yılmadıkları için bir daha kutluyorum. Bizler kalıpların dışına çıkamadık ama bu üç çocuk hayal güçlerini kullanarak dondurma diye bir şey icat ettiler. O nedenle çocukların bir şey denemesine asla kızmayın. Onları cesaretlendirin" demiş. O günden sonra tüm çocuklar hayal güçlerini kullanarak yeni yeni şeyler keşfetmişler. Bizim afacanlar sayesinde.
Dondurma ise o günden bugüne hala çocukların en sevdiği yiyecek olarak tüm çocukları mutlu etmeye devam etmiş. Evet, masalımızın sonuna geldik Defne, Elanur, beğendiniz mi masalımızı?
Çok beğendik Masalcı amca.
Peki bu masalımızdan nasıl bir ders çıkarttık Defne?
Masalcı amca, e, denemekten yılmamalıyız.
Çok doğru Defne. Sizler çocuksunuz ve bir şeyleri hep deneyerek öğreneceksiniz. Hatta biz büyüklere bile birçok şey öğreteceksiniz yaptıklarınızla. Ben normalde masallarımda hep çocuklardan söz isterim. Ama bu sefer büyüklerden bir söz istiyorum. Lütfen çocuklarımızın hayal güçlerini özgür bırakalım. Emin olun ki bizim de onlardan öğreneceğimiz çok şey olacaktır.
Masalcı amca çok mutlu ettin bizi.
Siz de beni çok mutlu ettiniz Elanur. Ayrıca şunu da ekleyeyim. Bir şey kötü oldu diye denemekten vazgeçmeyin. Emin olun ki yılmadan devam ederseniz çok güzel şeyler ortaya çıkaracaksınız.
Tamam Masalcı amca, söz veriyoruz.
Evet, İlknur Hanım, Defne, Elanur. Bugün masalıma konuk olarak beni çok mutlu ettiniz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Masalcı amca.
Evet, artık kapanışı yapma vakti geldi. Benim tatlı yavrularım. Hadi şimdi ailelerimize kocaman bir iyi geceler öpücüğü verip gözlerimizi kapayalım ve güzel güzel rüyalar görelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Hepinize kucak dolusu selamlar. İyi geceler.